Van'da birçok kulvarda futbol maçları oynandı. Bunlardan biri de İşkem semt sahasında oynanan U on altı karşılaşmasıydı. Altay Eğitim Spor ile bin dokuz yüz yetmiş dört Van Spor Futbol Kulübü arasında oynanan maç oldukça heyecanlı bir müsabakaya sahne oldu.
Van'da hafta sonu birçok kulvarda futbol maçları oynandı. Bunlardan biri de İşkem semt sahasında oynanan U on altı karşılaşmasıydı. Altay Eğitim Spor ile bin dokuz yüz yetmiş dört Van Spor Futbol Kulübü arasında oynanan maç oldukça heyecanlı bir müsabakaya sahne oldu. Gözlemciliğini Ercan Ulutaş'ın yaptığı müsabakayı il hakemi Okan İncile yaparken yardımcılarını ise Rümeysa Gök ve Osman Mertkaya yaptı. Karşılaşmayı az sayıda taraftar da takip etti. Karşılaşmanın ilk yarısını iki bir önde kapatan Altayspor ikinci yarıya da golle başlayarak skoru üç bir yaptı. Ancak on kişi kalmalarına rağmen pes etmeyen bin dokuz yüz yetmiş dört Vanspor takımı mücadelesinin karşılığını alarak skoru üç üç yaptı. Maç bu skorla bitecek denildiği dakikalarda Altayspor ceza alanı içinde uzaklaştırılamayan krampon pozisyonda topu filelerle buluşturmayı başaran maçı dört üç kazanmasını bildi.